Bütün gözler bir adama çevrildi. Kimdisi söyleyin? Hatta Boğlu Ömer. Korkunç adam. Müthiş adam. Hazreti Ömer yürürken diyor kitaplarda, tarih kaynaklarında, vallahi yürürken yüz metre mesafeden ayaklarının şiddetinden Hatta Boğlu Ömer geliyor diye herkes anlardı. Daha sesmesi yok ayağının şiddetinden. Öyle bir adam. Ömer deyince insanlarda bir korku hasıl oluyor. Dehşete kapılıyorlar herkes. Köşe bucak kaçıyor. Hani bir belalı adam dolaşırken caddede, herkes aman ya şu bela bana bulaşmasın diye kaçmaz mısınız? Bunu yapsa yapsa dediler, ancak Kattab oğlu Ömer tamam tek teklif ettiler, tamam dedi uzatmıyorum çok burada ince şeyler var Teperata girmemek lazım kılıcını aldı çıktı yola <laughs> Hz. Muhammedül Emin'i bulacak ve haşa öldürecek plan bu hesap bu yolda giderken kılıcı böyle elinde yalın parıl parıl bir kılıç şiddetli gidiyor zaten tavrı belli hali belli telaşı var karşısına Yeni Müslüman olmuş bir sahabi çıktı. Hazreti Ömer'in karşısına çıkmak öyle kolay kolay bir iş değil. Ama çıktı, yolda karşılaştılar. Bu şahsı tanıyan var mı içinizde? Yolda bir insan çıkıyor karşısına, bacı macı yok. Bakın çok, ta, yani tarihin seyrini değiştirmiş bir adamdır. Sahabidir. Bunu bilmiyorsanız vallahi çok büyük eksikliğiniz var. <laughs> Hazreti Ömer'in trafiğini değiştiren, yolunu değiştiren adam, halini değiştiren adam, tavrını değiştiren adam, iki kelimeyle değiştirmiş. <laughs> Nuaym İbni Abdullah, ne olur bu ismi unutmayın, Nuaym. Nuaym İbni Abdullah, Abdullah'ın oğlu Nuaym diye bir zat, büyük sahabi çıkıyor karşısına o da iman etmiş Ömer'in gölgesinden değil kendisinden bile korkmuyor iman etmiş ya la ilahe illallah ilah yok Allah var Allah varsa hiçbir şey yok hiçbir gam keder yok dedi ki ya Ömer ey yebne hattab ey hattab oğlu nedir bu hiddet dedi nereye gidiyorsun bu yalın kılıç duymadın mı dedi Muhammed diye bir adam çıktı ortalığı birbirine kattı kutlarımızı şöyle yapıyor. Onu dedi, katiyen öldürmeye gidiyorum. Dedi ki, Nuaym İbni Abdullah, ey Kattab öyle çetin bir işe soyunmuşsun ki, vallahi bunu başarmandan endişe ederim, dedi. Mümkün değil. Nasıl sen bunun altından kalkarsın ya? Hayır, dedi, ben yaparım. O zaman, işte Ömer'in hayatını değiştiren cümleyi kullanıyor Hazreti Nuaym. Dedi ki Ömer dedi lütfen dedi Muhammed'le uğraşmayı bırak da evvela sen kendi akraban ile uğraş. Akraba o zaman çok mühim. Akrabasında leke olan bir adam kimse gidip bir şey söyleyemez. Ne varmış benim akrabamda dedi. Kız kardeşin Fatma ve enişten dedi Said vallahi Hazreti Muhammed'e iman etti. Said bin Abdullah. Kız kardeşin Fatma ve enişten Said. Bu, bu isimler çok güzel şeyler tarihin akışı içerisinde. Evvela yapacağını git onlara yap dedi ya. Sen sen kendi akraban dedi Muhammedül Emine inanmış, kapılmış, katılmış. Sen hala neyle uğraşıyorsun? Birden bire Ömer'in tepesi attı ve tavrı değişti. Yolu değişti, istikameti değişti. Hemen eniştesi Said'in evine yöneldi. Kapıya 100 metre kala Ömer'in geldiğini vallahi anladılar. Dehşetli Ömer. Ve o da zaten pür dikkat içeride bir takım seslerin geldiğini fark etti. O anda içeride ne vardı biliyorsunuz? Bir hoca, bir hafız efendi, yeni nazil olan ayetleri okumasını bilen bir hoca, bir muallim bir hafız içerideydi. O hafızın adını şurada bir kardeşimiz söyleyebilir mi? <laughs> hiçbir şey yok bu cemaatimizde ya. Hiçbir şey yok. Ya Habbab, Habbab. Habbab bin Eret adında bir hafız. Habbab. Bakın Habbab, Habib, Habbab. Aynı kelimelerden geliyor. Hazreti Habbab içeride Kur'an'dan Sure-i Taha'nın beş ayetini onlara okuyordu. Taha, Taha. Taha ma enzelnâ aleykel Kur'âne li teşkâ. Ayetler okunuyor içeride. Ömer'in geldiğini hisseder etmez içeride müthiş bir tedbir başladı. Hemen Hazreti Fatıma Ömer'in kız kardeşi o Kur'an'ın sayfasını sakladı. Ömer içeri girer de Allah korusun ayetleri çiğner, parçalar yırtar diye korkuyor. Hemen Kur'an'a sahip çıktı. Evvela onu sakladı. İkinci de de eniştesini falan değil kendisini değil. Evvela o muallimi, o hafızı sakladı Ömer'in dehşetinden. İki şeye sahip çıkıyorlar. Evvela Kur'an'a, sonra o Kur'an'ı anlatan hocaya sahip çıkıyorlar. Farkında mısınız? Sonra sıra kendilerine geliyor. Bugünkü cemaat böyle kendisini kaçırıyor, hocayı ortada bırakıyor. Tam tersine. Ya bizim neremiz Müslüman ya? Vallahi kendi canından evvel Fatma, kocası Said'den evvel Said, eniştesi Hattâboğlu Ömer'in, Fatma'nın kocası, Müslüman olmuş insanlar, yeni mi iman etmişler? Kendilerinden evvel hocalarını ve muallimlerini sakladılar tehlikeye karşı. Kendisinden evvel, yani kendi canından evvel hocasını muhafaza etmiştirler. Açın okuyun, kitapta da var. Kendi canını hocasının ve Allah'ın kitabının önüne atıyor. Gelirse beni çiğnesin ama hocayı hafızı çiğnemesin. Öyle mi değil mi? Hadis ortada, siz de mi koyuyorsunuz? Gelirse beni çiğnesin, Kur'an-ı Kerim'i çiğnemesin. Bugünkü Müslümanlarda böyle bir hal var mı? Ayaklar altında çiğneniyor mukaddesat be. Hacca gitsen ne olur, gitmesen ne olur? Namaz kılsan ne olur, kılmasan ne olur? Ben külahımı anlat Müslümanlığı. kapıya yüklendi Hattaboğlu Ömer içeri girdi. Tür hiddet bir adam. Neye uğradıklarını şaşırdılar. Fatma ayakta. Halbuki iman etmeden evvel 100 metre mesafeden Ömer'in ayak sesleri işittikleri zaman kaçacak delik arıyorlardı. Şimdi niye kaçmıyor? Ne oldu bu kadına ya? İşte iman, iman kardeşler. Temiz insanlar, imanı görüyor musun? Kalbe oturdu mu, vallahi kainat gelse korkmaz. Dimdik Fatma ayakta. E, Ömer de bunun farkında yani. Ömer çok akıllı bir adam, müthiş bir adam. Ulan dedi, benim gölgemden kaçan kız kardeşim Fatma'ya, ne olmuş ki benim karşıma? Dikiliyor şöyle. Ne oldu bu kadına ya? Ne olacak kardeşim? iman etti. Kalbinin ortasına kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü Muhammed Muhammeden ve rasuluh oturdu. Aynı kelime bak biz de söylüyoruz. 14 asır evvel onlar da söylemiş. Kelime aynı fakat neticesi ayrı. Bu ayrılık kalpten kaynaklanıyor. Yoksa kelimeden kaynaklanamaz. Kelime aynı kelimedir. Hey gidi Müslümanlar hey. Dedi ki duydum ki dedi siz de Muhammed'e iman etmişsiniz öyle mi? Bak açık duydu işte yolda duydum Kim söyledi? Nuaym İbni Abdullah söyledi. Yolu değiştirmesi bu zaten çok tarihi değil. O Hazreti Nuaym tarihi değiştirmiştir. Tarih değiştirmiş ya. Şimdi der demez şimdi bir başkası olsa o dehşetin karşısında o heybetin karşısında ne hallere düşecek dedi ki evet dedi ey Hattaboğlu kardeşim de mi bak kardeşim de kardeş kelimesini kullanmamıştır ey Hattaboğlu babasını söylüyor babası Hattab ey Hattaboğlu dedi sen bütün Mekke, bütün kainat işitsin ki iman ettik. Eşhedü en la ilahe illallah. dedi. Yapacağın varsa ne yaparsan yap dedi. Senden sinek kadar korkmuyorum dedi. İman kalbe oturdu mu vallahi böyledir. Senden korkmuyorum diyor ya sen kimsin lan Ömer? Kimsin sen? Neye uğradığını şaşıran Ömer bir şamar patlattı vallahi kız kardeşi Fatma'ya. Kadın iki büktüm döküldü yere yine kalktı arkaya, ayağa. Ağzından kan akıyor ağzından akan kanı sile sile. Ömer dedi çatlasan da iman ettim patlasan da iman ettim dedi. Eşhedü en la ilahe illallah. Vallahi iman budur. <laughs> Bu iman kalbe oturursa böyle olur. Ağızda, damakta, gırtlakta olan iman hiçbir şey etmez onun üzerine o ağzından akan kanı silerken yaralı aslanlar gibi Fatma ya bu kadına ne oldu diyor Ömer ya niye ben küçüldüm bu Fatma büyüdü Ömer'in gözünde Fatma cebelurrahme gibi dal gibi büyüdü İmanı olan adamlar büyük görünürler imansızlar küçük görünürler vallahi böyledir nedir bu kadını bu hale getiren diyor ya? Kim ne verdiler bu kadına? Nasıl bu direniyor? Nasıl korkuyu yenmiş? Bugün Müslümanlar korkuyorsa problem imandandır. İman problemi vardır, başka bir şey değil. ya Bunun üzerine vallahi hatta Boğlu Ömer'in yelkenleri siz söyleyin. suya düştü. Yelken bitti. Eli, kolu düştü Ömer'in. Bir de o kız kardeşinin ağzından akan kanları görünce hüngür hüngür anormal bir hale geldi adam. Hayatta böyle bir şey yapmamış kırk adı kız Adam kadını döver mi? Kadına hiç dayak atılır mı kadına? Zalim oğlu zalim derler adama. Ama o Ömer o zaman zalim. Ömer o zaman katil. Ömer o zaman kafir. Ömer o zaman en büyük müşrik. Henüz iman etmemiş. Kanları bir yandan siliyor, bir yandan Ömer'e cevap veriyor. <laughs> Birden bire dünyası değişti, tabi gönderdi. Dedi kişi okuduğunuz dışarıda kulağıma bazı sesler geldi. Ne okuyordunuz dedi? Bana getirin dedi. Neydi o? O dediler ki Hazreti Muhammed'e gelen ayetler, Kur'an ayetleri dedi. Ne olur getirin göreyim dedi. Muhammed'e gelen ayetler yakından göreyim. <laughs> Bakın Fatmanın tavrına. Vallahi Ömer dedi bize gelen ayetlerde inne mel müşrikûne necesün müşrikler putperestler pisliktir. Ben sana pis olduğun halde Kur'an sayfasını veremem dedi. İmanı görüyor musun? Veremem dedi. Ne yapmam lazım diye sordu. Tepeden tırnağa gusül abdesti alman lazım ya oğlu. Hey gidi Müslümanlar hey. Vallahi su getirdiler, gusül aldı Ömer. O gusül suyu tepeden tırnağa hatta oğlunu temizledi, eline Kur'an sayfası verildi ve okudu. Taha ma enzelna aleykel Kur'an'a Beş hayat okur okumaz, dedi ki, beni Muhammed'e götürün, beni Muhammed'e götürün. Dünyam değişti, bakışım değişti, akışım değişti, nakışım değişti. Bugün biz de Kur'an okuyoruz, niye bir şey değişmiyor? Bugün biz de Kur'an okuyoruz, niye bir şey değişmiyor? Niye zalimler tepemizde çırpınıyor? Niye bir şey değiştiremiyorsunuz Müslümanla? Hemen Habbab saklandığı yerden çıktı, Müjdeler olsun ya Ömer. İki gün evvel Allah'ın Resulü buyurdu ki, Ya Rabbi İslam'ı hattab oğlu Ömer'le kuvvetlendir diye dua etti. Duası kabul oldu. Müjdeler olsun ya Ömer dedi. Ve önüne düştü. Habbab, Habbab, hoca, hafız. Hazreti Ömer'i aldı. Safa tepesinin arkasındaki Erkam'ın evine götürdü. Allah'ın Rasul yıldız gibi oradaydı. Kutup yıldızı gibi. Götürdüler tepeyi açtı. Darul Erkam, Erkam'ın evi görünüyor uzaktan. Tabi devamlı gözetleme var. 39 Müslüman, Efendimizle beraber 39 Müslüman orada. Şiddet var, dehşet var, tuzaklar kuruluyor, Muhammed öldürülecek, şunlar bunlar. O esnada kapıda kapının ufak bir aralığından sürekli 24 saat dışarıyı gözetleyen birisi var kim? Bilal-i Habeşi, Bilal-i Habeşi kurban insanlar. Ya Rabbi şu İslam'la nasıl gelmiş bugünlere? günlere? Bilal-i Habeşi gözünü kırpmadan kimlerin gelip hangi katiller, hangi zalimler takip ediyor. Birden Birdenbire feryadı bastı Bilal. Ya Resulallah hatta oğlu Ömer geliyor. Olmaya ki bir felaket, olmaya ki bir fenalık yapsın. Hattab oğlu Ömer'den evvel Cebrail gelmiş. Hattab oğlu Ömer'i karşılayan Allah'ın Rasulü iman etmeye geliyor. Şu sahneler ne muhteşem ya Rabbi ne güzel ne güzel. Efendimiz buyurdu ki telaş etmeyiniz. O arada Hazreti Hamza Abdülmuttalib'in oğlu Hamza kattı. Ömer eğer bir fenalık için geliyorsa kapıda gebertirim onu dedi. O da ondan aşağı bir adam değil. Hamza Seyyid-i Şüheda sonra şehitlerin seyidi oldu. Biliyorsun Uhud yerinde. Efendim bu telaş etmeyin dedi. Hayır hayır. Açın kapıyı ardına kadar açın. İnşallah eğer imana, İslam'a bu ölçüde sahip çıkarsak Allah yeniden Türkiye'yi ardına kadar İslam'a açacaktır. İnşallah. Ardına kadar. İnşallah üniversiteleri ardına kadar tesettürlü bacılarımıza ardına kadar açılacaktır. Yeter ki imanın kalbe otursun. Yeter ki sahip çık. Namazı öyle kıl, hacca öyle